Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı işgalinin ardından henüz yirmi beş yaşındayken yüz altmış yedi milyon dolar para kazanan Afgan genç Hikmat Shadman'ın hikayesi A B D'nin Afganistan'daki hezimetine dair küçük bir fikir verecek. A B D'nin dokuz on bir sonrası Afganistan'a girmesinin ardından henüz bir yıl geçmiş, yapılan ağır bombardımanlar ve yerli savaş ağlarının da desteğiyle Taliban ve El-Kaide büyük ölçüde etkisini yitirmişti. Amerika Birleşik Devletleri artık Afganistan için siyasal ve ekonomik inşa safhasına geçiyordu. Bu safhada ısrarla Afganistan ekonomisine para pompalanması gerektiğini savunan A B D kontrgerilla stratejisinin baş mimarı General David Petraeus, paranın bir tür mühimmat olarak kullanılmasını tavsiye ediyordu. Amaç, ekonomiyi canlandırarak örgütlere katılımı azaltmaktı. Bu fikre Bush da sıcak bakınca kalkındırma projeleri başlığı altında Afganistan'a milyarlarca dolar sıcak para akışı başladı. Askeri, ekonomi ve insani yardım gibi birçok alanda kullanılmaya başlanan bu sıcak paranın Afganistan ekonomisini canlandıracağı düşünülüyordu. İşte işgalin ilk yılında daha on dört yaşında olan Hikmat'ın korkunç bir zenginliğe kavuşması da bu süreçte başlar. Babası ölünce annesi ve beş kardeşine bakmak için Kandahar sokaklarında su satan Hikmat, A B D askerlerinin şehre gelmesiyle yeni bir arayışa girer. Taliban karşıtı olmasının verdiği güvenle Amerika Birleşik Devletleri askerlerine kendini sevdiren Hikmat'ın o şartlarda İngilizce bilmesi de kendisine Kandahar'daki A B D özel kuvvetler üssünde çevirmenlik kapısını aralar. on altı yaşında aylık bin beş yüz dolar maaş alır. Tabii A B D olası bir saldırıda kendi zayiatını en aza indirgemek için ihtiyacı olan her işi dışarıdan yaptırmaktadır. Bakım, inşaat, temizlik, yemek pişirme, çamaşır yıkama, kara lojistiği, hatta güvenliği bile lokal siviller veya savaş lordlarına ihale eder. Aradan geçen birkaç yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri özel kuvvetler üssünde herkes tarafından tanınan ve sevilen biri haline gelen Hikmat, iki bin yedi yılının Şubat ayında henüz yirmi yaşındayken çalıştığı üsten özel ihale anlaşması kopararak beş yıl sürecek ticari hayatına başlar. Üs komutanının acıyarak verdiği küçük çaplı yakıt ikmal ihalesi için küçük bir tanker kiralayarak üsse yakıt taşımaya başlar. Ancak iki bin yedi iki bin on iki yılları milyonlarca Afganın aksine Hikmat için en iyi yıllar olur. Çünkü A B D ülkedeki asker sayısını on dört binden yüz bine çıkarmıştır. Asker sayısının artması verilecek çok daha fazla ihale, taşınacak çok daha fazla yakıt demektir. Ayrıca bu kadar askeri barındıracak ve alışık olmadıkları Afganistan sıcaklarına dayandıracak konforlu barınaklar gereklidir. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ordusu ülke genelinde beş yüz askeri üs inşa eder. Çoğunda sıcak su, internet kafe, yüzme havuzları, fast food mağazaları, hatta devriyeye çıkan askerler için klimalı çadırlar kurulur. Haliyle sadece Bagram üssünün haftalık yakıt ihtiyacı altı milyon litreyi bulur. Amerika Birleşik Devletleri Bu beş yılda sadece askeri olarak yüz yirmi üç milyar dolar para harcar ve bu ihaleleri üstlenmek amacıyla ülke genelinde çoğu Afgan yüz yedi bin yüklenici firma kurulur. İhale sorumlusu eski bir Amerikan askeri bu durumu şöyle açıklar. Dağıtılmayı bekleyen o kadar çok ihale vardı ki istediğinizi alabiliyordunuz. Kar marjları korkunçtu. Yakıt ihalesi verdiğimiz bir firmanın kazancı on sekiz ayda beş yüz bin dolardan elli sekiz milyon dolara çıkmıştı. A B D, Taliban'ın kontrol ettiği yollardan da geçtiği için riski nedeniyle tanker başına kırk beş bin dolar veriyor ve Amerikan askerleri yolda hayatlarını riske atmak zorunda kalmadıkları sürece masrafı umursamıyordu. Nasıl olsa para bol anlayışı bir Pentagon hastalığıydı. Hikmat tam bu süreçte tanker sayısını artırarak yirmi yaşında ilk bir milyon dolarını kazandı. İlk altı ay Amerika Birleşik Devletleri ordusuna aylık yüz bin dolar fatura kesen Hikmat'ın iki bin sekiz yılındaki kazancı on üç milyona, iki bin dokuzun yedinci ayındaysa kırk beş milyon dolara ulaşır. iki bin dokuzun son beş ayında rakip firmaların hamleleriyle kazancında ciddi düşüşler yaşayan Hikmat çareyi rüşvette bulur. A B D ordusundaki satın alma yetkililerine astronomik rüşvetler vererek yakıt taşımacılığının kontrolünü geri sağlar. Hikmat, rüşvet ve A B D ordusu içinde edindiği dostlar üzerinden iki bin yedi ve iki bin on iki yılları arasında tam olarak yüz altmış yedi milyon dolar para kazanmıştır. Tabii memleketi olan Kandahar'da yoksullara yüzlük banknotlar halinde yüz binlerce dolar para dağıttığı da söylenmektedir. Ancak Hikmat'ın bu kazancı bazı siyasetçi ve savaş ağalarını rahatsız eder. Nitekim iki bin on birde Taliban'a para aktardığı gerekçesiyle işkenceyle meşhur Bagram üssünde iki ay sorgulanır. Sonra yetersiz delilden serbest kalan Hikmat altı ay içinde elli milyon dolar daha fatura keser. iki bin on ikinin sonlarına doğru F B I, Amerikalı sekiz rütbeli askere Hikmat'tan rüşvet aldığı gerekçesiyle soruşturma açar. Görülen mahkemede söz konusu askerler ceza alırken Hikmat'ın Kabil Bankası'ndaki seksen milyon dolarlık nakiti ise A B D zoruyla dondurulur. Araya zamanın devlet başkanı Hamid Karzai'nin girmesiyle blokesi kaldırılan tüm parasını Dubai'ye taşıyan Hikmat, oraya taşınarak Afganistan'daki ticari hayatını sonlandırır. Bu kararında Bagram'da gördüğü işkence ve kötü davranışında önemli rolü olmuştur. Bu süreçte bir mülakatında kendini Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri'nin bir parçası olarak gördüğünü söyleyecek kadar A B D'lileri seven ve sevilen Hikmat'a A B D tarafından yeni bir dava açılır. Gerekçe aynıdır. Amerika Birleşik Devletleri'ne düşman silahlı örgütlere para aktarmak. Aslında bu dava A B D'nin iki trilyon harcadığı Afganistan'da işleri ne kadar çuvalladığını da ortaya koymaktadır. Çünkü A B D yakıt ikmali için yüzlerce milyon dolar para harcarken yerel firmalarsa o tankerleri ulaştırabilmek için Taliban ve diğer örgütlere rüşvet vermiştir. Öyle ki sadece yakıt üzerinden Taliban'a aktarılan paranın yaklaşık üç yüz yirmi milyon dolar olduğu tahmin edilmektedir. Ancak bu konuda faturayı Taliban'dan nefret eden Hikmat'a kesen A B D benzer yollarla Hikmat'tan çok daha zengin olmuş Afganlı savaş ağalarına dokunmaz. Çünkü bu savaş ağaları ve yolsuz Afgan siyasetçilerde olan ama Hikmat'ta olmayan en önemli faktör Siyasi güç ve arkalarındaki etnik kabilelerdir. A B D her türlü yolsuzluk ve suça bulaşmasına rağmen bu klikleri sinirlendirerek Taliban'a alan açmak istemez. Düzen devam eder. Bu durum işin içinden öyle çıkılamaz bir hal alır ki zamanında paranın bir tür mühimmat sistemi olarak kullanılması tezini savunan General Petraeus bile aynı paranın Afganistan'da silaha dönüştüğünü ve yolsuzluğu ve silahlı isyancıları güçlendirdiğini itiraf eder. Yıllar sonra Hikmat hakkında konuşan Kandaharlı vekil Halit Paşton durumu şöyle özetler. Hikmat'tan önce ve sonra bu yollarla kendisinden çok daha zengin olanlar vardı. Ancak büyük hırsızlar serbest kalsın diye küçük hırsızı yakaladılar. Çünkü A B D'liler de yozlaşmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı işgalinin ardından henüz yirmi beş yaşındayken yüz altmış yedi milyon dolar para kazanan